Evet, bugün Ekinözü ilçemizdeyiz. Ekinözü ilçemizde tüm ilçelerimiz olduğu gibi geziyoruz. Ekinözü bir ilçemizde de yaptıklarımız ve yapacak olduğumuz hizmetlerimizi yerinde görelim. Biz göreve geldiğimiz günden itibaren de Ekinözü'müzde vatandaşlarımızın yaşam standartlarını daha iyi hale getirmek anlamında önemli faaliyetler sürdürüyoruz. Tabii zemin iyileştirme çalışmalarımız bir taraftan devam ediyor. Diğer taraftan 8 kilometre içme suyu hattını, içme suyu deposunu ve 10 tane de sondaj açımı ile Ekinözü'nün altyapısına da zenginlik kazandırmış olacağız. Burada Kürtül Demirlik grup yolunda önemli bir yenileme çalışması yapıyoruz. Diğer yollarımızda da hem yenileme hem de iyileştirme çalışmalarımızı devam ediyoruz inşallah. Ekinözü'nde bu dönem 50 kilometrelik yol bakım çalışmasına start verdik. Kuzey ilçelerimize belki de 50 yıl hizmet edecek önemli tesisleri de bu dönem içerisinde kazandırıyoruz. Bir yıl içerisinde inşallah bunlar da faaliyete geçmiş olacak. Kuzey ilçeleri asfalt üretim tesisi 500 milyonluk tamamen iç kaynağımızla yaptığımız bir yatırım. İnşallah seneye burada asfalt üretimine başlamış olacağız. Yine Kuzey ilçeleri entegre katı atık tesisi de 685 milyon Türk lirası bir yatırım. Bu da Ekinözü'nün hem görüntü kirliliğini hem de çevre kirliliğini ortadan kaldıracak büyük maliyetler içeren altyapıya harcanan yatırımlar. Bunlar gelişmiş ilçelerde olan yatırımlar. O yüzden Ekinözü'ne de zenginlik katacağı kanaatindeyim. Ben bugün bize eşlik eden tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tüm hemşehrilerime de sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.